Selamünaleyküm değerli Bilgin Motor takipçileri. Bugün Sakarya Adapazarı'ndan hepinize selamlarımı yolluyorum. Bugün bildiğiniz gibi Sakarya Adapazarı'ndayız ve e, sanayide bir arkadaşımızın yanına uğradık. Arabamız burada. Geldik, e, arkadaşa olamaklar falan getirdik. Şimdi kendisinin dükkanını gezeceğiz ve şunu söylemek istiyorum size. Burada hayatınızda belki aranızda illa görmüş olan vardır ama hayatınızda belki ilk defa görmüş olacağınız bir makineyi size göstereceğim. Merakla bekleyin diyorum. Birazdan içeride arkadaşlar size tanıtacağız.
Yakında Bilgin Motor'a da alacağız o makineyi değil mi?
Aynen. Yakında da arkadaşlar onu belirteyim. Bilgin Motor'a yıkamak için o makineyi alacağız. Şimdi o makinenin detaylarını öğrenmek için içeri gidiyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Sakarya Adapazarı'na herkese selamlar. Şimdi arkadaşlar içerideki arkadaşımız bizim gibi genç. Emsalis. Mert'in yanına gidiyorum. Buyurun.
Arkadaşlar bu arada gitmeden şurayı da size bir göstereyim. Ali orada. Çok büyük bir sanayi burası. Platform platform. E blok var, C blok var. Burası bayağı büyük arkadaşlar. Kocaeli sanayi. Şimdi yavaş yavaş arkadaşların yanına doğru gidelim. Bunları biz Trabzon'dan getirdik. Olemaklar. Sizin de haberiniz var zaten yakından. Şurada da daha önceden gönderdiklerimiz var. Bilgin Motor her yerde arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Arkadaşım Mert. Selamünaleyküm. Ee, Mert size şimdi arkadaşlar kendi dükkanını tanıtacak. Burada çalıştığı bir eleman. Makine bu. Şöyle Süleyman size kısmen göstersin makineyi. Şimdi bir aşağı yukarısını Süleyman göster. Detaylarını Mert arkadaşımız anlatacak. Şöyle göster.
Arkadaşlar şuradan açılma kolu var. Mert zaten size birazdan söyleyecek. Birazdan Mert tanıtacak size. İlk burayı tanıtsın. Mert selamünaleyküm.
Şimdi ee, arkadaşlar şunu da söyleyeyim, sözünü kestik. E, makinenin ne işe yaradığını izlemeden önce yorumlar yazın. Siz de bir tahminde bulunun. Bakalım ne işe yarıyor. Çıkartanlar olacak mı? Şimdi sözü Mert'e bırakıyorum. Ne işe yarıyor makina? Mert, söz sende.
Ee, motor temizleme, motoru cam gibi çıkartır. Hatta açalım.
Evet, Mert size gösteriyor şu an arkadaşlar.
Haydi, haydi bismillah. Motoru cam gibi çıkartır size böyle.
Arkadaşlar
Arkadaşlar makine şu işe yarıyor anladığımız kadarıyla e, makine temizleme işinde kullanılıyor. Parçaların güzelce temizlenmesinde. Şöyle göster Mert.
gayet iyi fabrika haline döndürüyor.
Fabrika halinde üzerinde bulunan eski makineleri, kirletme, e, kirlenmiş makineleri komple böyle e, söküyoruz. Tabi bunun da bir e, işlemi ve ayarı var. Mert bize bunu anlatacak. Şurada gördüğünüz dört yüz altmış bir X-Torq Husqvarna. E, şimdi Mert'e soralım. Mert, bunu yıkarken neler yapmamız gerekiyor?
Özel bir ilacı var. Bir de su var. Başka bir şey yok.
Arkadaşlar anlatıyor Mert dediği gibi e, basitmiş aslında, çok da pahalı bir şey değil. Mesela biz benzin kullanıyoruz havayla beraber ama onlar su ve özel bir e, jel gibi bir şey anladığımız kadarıyla. Onunla yıkıyor. Mesela bu makine ne kadar su alıyor? Arkadaşlar şimdi makinenin az çok şöyle göstereyim size, Süleyman da gelsin.
Şöyle görüyorsunuz makinayı cam gibi ediyor gerçekten de. altmış dört altmış bir alalım bir.
Nasıl? İyi çıktı mı?
Abi gerçekten iyi. Ee, biraz da sana sorayım hatta. Abi
Abi de buranın nasıl sahibi?
Volkan abimiz asıl sahibi buranın. Volkan abi makinenin kaç bin lira şu anki maliyeti alınışı falan?
Abicim on iki bin liraya makineyi aldık. beş yüz lira da ambarı tuttu, on iki bin beş yüz lira.
Çok güzel. Nasıl işlerini hallediyor bu abi? Mesela avantajı ne bunda?
Abicim bütün makineleri atıyorum, tertemiz cam gibi yıkıyor. Benzin derdi yok.
Maliyeti ucuz. Sadece alırken bir maliyeti yüksek.
Maliyeti. Maliyet maliyet yok abi. Maliyet yok. Sadece su var.
Aynen.
Belediye suyu. Bir de artı bir ilacı var işte.
İlacının fiyatı ne abi?
dört yüz lira abi ilacının fiyatı, bir çuval.
Bir çuval. Ne kadar gidiyor?
Evet. Abim yaklaşık herhalde bir, her zaman herhalde bir, bir sene gider.
Bir sene gider. Gerçekten güzel.
Evet.
Ee, arkadaşlar Volkan
Çuval da buradaymış. Volkan abinin kızı bize yardımcı oldu. Teşekkür ederiz.
vaziyet o şekilde. Abi nasıl çalışıyor? Bize onu da anlatır mısın kısmen ee, göstererek. Abi sen böyle gel.
Abicim bu restans. Restansı açıyoruz. Şunu da açıyoruz. Ee, şu şeyi çeviriyor. Makineyi çeviriyor. Tabii kapat, kapatmadan bu çalışmaz. Buna basıyoruz. Sonra e, suya bastığımız zaman başlıyor makine yıkamaya, döndürerek yıkamaya.
Ne kadar abi bunun yıkama süresi?
E, senin elinde o. İster on dakika, ister beş dakika, ister yirmi dakika, ister elli dakika. Yaklaşık yüz dereceye kadar şeyin çıkıyor.
Peki Vol-
Sıcaklığı.
Sıcaklığı çıkıyor.
Volkan abi sana bir soru soracağım. Ee, bu makineyi almadan önce nasıldı buranın durumu ya da makineyi aldıktan sonra ne gibi kolaylıklar sağladı size?
Abi şimdi makineyi aldıktan sonra şöyle, şimdi adam makineyi aldıktan sonra, makineyi yıkadıktan sonra adamlar makineleri tanımıyor zaten. Makine sıfır gibi olunca bu benim makinem değil diyor. Ee, tabii böyle bir sempati oluyor. Onun için insanlar şaşırıyor yani, bu kadar nasıl yapar bu makine diye.
Evet.
Bu makine gerçekten muhteşem bir makine.
İşin hakkını veriyor yani.
Veriyor abicim.
Mükemmel abi.
on numara makine abi.
Peki makinalarda abi bunun bir e, zararı gördüğün kadarıyla ya da e, yıkarken yapılması gereken makineye neler var?
Abim tabii yıkadıktan sonra e, motoru ya hemen çalıştıracaksın bir on on beş dakika kadar. Eğer çalıştırmazsan bilyalarda sıkıntı olur. Yani bilyalarda paslanma olur. Yağlayacaksın.
Burada ne sıkıntı olur?
Ya ne sıkıntı olur? Hiçbir sıkıntı olmaz abi. Sadece yağladıktan sonra problem olmaz. Hemen hemen çat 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 çat.
Çatır çatır çalışır. Buradaki sıkıntı az çok bilya sorunu, rulman sorunu. E, yapmazsanız rulman paslanır, hemen kurur yapışır.
Aynen öyle tabii, onu hemen kurutmanız gerekiyor.
Abi bize Volkan abi bize genel olarak burayı tanıtır mısın? Yani takipçilerimize anlatır mısın burayı?
Evet, tam yer olarak. Arkadaşlar buraya güvenle gelebilirsiniz bu arada.
Abicim Gölcük Yeni Sanayi sitesindeyiz. C bloktayız.
Evet.
Ee, Kaya Ticaret Tarım Makineleri.
İsim olarak?
Ee, makinamız şey, makineler geliyor, güvenden alıyorsun.
Arkadaşlar şu anda içeri, yani burası iki kısım. İçeriği size gösteriyorum. Gayet iyi. Full orijinal. Tüm makineleri orijinal buranın.
Mertcan'a.
Şimdi Mertcan bize yardımcı olacak. Burayı bize gösterecek.
Mertcan tanıt bakalım.
Ee,
Dükkan senin, sağ sende.
sağ ben de çok güzel.
Bu tarafı anlat, bu tarafı anlat.
Burada misinalar var, e, tırpanlar var, çapalar burada.
Bunlar çapa makineleri.
Sağlı sollu çapa.
Çok güzel.
Çapalar burada. Bizim Karadeniz'de kullanılmıyor arkadaşlar.
Buralarda standı.
Biz çok bulundurmuyoruz ama burada işe yarıyorlar.
Aynen, bizim bölgede gitmiyor çünkü.
Aynen.
Bu taraf Husqvarna ve Eko'nun reyonu anladığımız kadarıyla, değil mi?
Aynen.
Mertcan.
Burası stil.
Motorları tanıt bize.
Sen küçük stilini getirsene.
Üstte de küçük stil varmış.
Git minik motorunu getirir misin eşim?
Sen kendi motorunu da getirebilirsin. Sen bize motorların markalarını da tanıt.
Ee, Eko, Japon malı. Ee, Husqvarna İsveç malı.
Tabii arkadaşlar biz konuya hakimiz ama Mertcan'dan dinlemek istiyoruz.
Stil German. Bir de şurada... Ver. Ver.
Güzelliğinde kendine ait bir motoru var. Çalıştıralım motoru. üç yüz altmış bir benziyor arkadaşlar. Çocuklarınıza güvenle alabilirsiniz.
Evet.
Oynayabilirler yani. Mesela bizim Ali'nin yeğeni e Eymen var.
Arkadaşlar abi bize vereceğim ben. Ben vereceğim sana, tamam mı?
Bu videoyu gördükten sonra kesinlikle bunu isteyecektir.
Bilgin Motor bu motor alıyor arkadaşlar. Fiyatı paha biçilemez. Ara gaz vurabilir miyiz bunu acaba?
İpi çek, hafif ipi çek.
Evet arkadaşlar gayet hoş bir video.
Bilgin Motor'un yeni makinesi.
Ya kirlettiniz motorumu.
Al bakayım. Tabii kızların da bu işe ilgisi yok demeyelim. Onların da varmış demek ki.
Aynen öyle.
Bak stop anahtarı da var. Bak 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 bak. Aç bakayım. Bize çalıştırma gösterir misin? Stop et. Arkadaşlar orijinal makinenin abidesi.
Evet.
Gerçekten güzel. Bu tarafta gördüğümüz kadarıyla filtrelerimiz var değil mi? Ya da yağlar mı?
Yağlar.
Yağlar bunlar.
Aynen.
Burada Olomac grubu ve Zomax grubu var.
Aynen.
Honda'nın e, motorları var, üstte jeneratörler var.
Aynen.
E, ilaç makineleri var. Başka ne görebiliyoruz? Burada büyük Saralım ve Kaan'ın sanırım bunlar. Aynen.
Kaan, Volkan markalar var.
Kaan'ın arkadaşlar büyük ilaçlama makineleri var. Burada Supra
Aradığınız tüm motorlu çeşitler burada var değil mi?
Var var.
eski Alman makinesi Solo var mesela.
Solo var.
Şimdi bu tarafı da göster Süleyman.
Oylaman kendi standı.
Şu an Olemac'la arada bir tane P J elli üç Kawasaki var. Altta bir tane Efco var.
Aynen.
Olemac'la aynı.
Evet. Ee,
Başka elektrikli bir tane var Efco'nun, Olemac'ın.
aynen.
Ee, kısaca şöyle diyebiliriz. Piyasadaki tutulan tüm markalar burada bulunuyor.
Tabii ki kesinlikle.
Aynen.
Sonra sen bu tarafa geç, biz bu tarafa konuşalım. Arkada Falcon var, bıçak markası. Ee, Olemac'la eşdeğer aynı.
Evet.
Ee, mükemmel bir şey arkadaşlar. Gerçekten yerleri gerçekten güzel. Ee, bize göre çok daha avantajlılar. Biz beş bin on bin kişiye hitap ediyorsak siz daha fazla tabii ki. Ama arkadaşlar mesela yüz bin, iki yüz bin kişiye hükmedebiliyor. Gerçekten güzel bir ortam. Yani ben beğendim açıkçası dükkanlarını. Buraya gelip ziyaret ettik. Tanıştık kendileriyle. Mükemmel insanlar gerçekten. Burayı güvenle de tercih edebilirsiniz. Benden söz bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Olay burada.
Bu arada arkadaşlar e, gezdiğimiz sürece tüm videolara devam edeceğiz. E, bekleyişte kalın.
Hoşça kalın diyorum. Sakarya'dan hepinize selamlarımı yolluyorum.